Sayın Yeniçeri sisteme girmiş.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Türkiye'de halkın gündemiyle siyasetin gündemi arasındaki açıklık giderek artıyor. Milletin ihtiyaçlarıyla hükümetin ihtiyaçları arasındaki makas da giderek büyüyor. Vatandaş yoksulluk, yoksunluk, zam, işsizlik, üretimsizlik, ödeme sıkıntısı, açlık ve haksızlık gibi temel sorunlarla boğuşuyor. Vatandaş ekmek derdinde, çocuğuna gelecek aramak için kapı çalmakla meşgul. İktidar sahiplerinin gündeminde ise andımız kaldırılsın, ne mutlu Türk'üm diyene silinsin, gençliğe hitabe tartışılsın, 19 Mayıs törenleri sınırlandırılsın gibi saçma sapan konuları gündeme taşıyorlar. Gençliğe hitabe Türk gençliğine Atatürk'ün bıraktığı vasiyettir. Gençliğe hitabe bağımsızlık ve özgürlük yolunda yeni nesiller yürürken yollarını tayin etmekte kullandıkları kutup yıldızıdır. Gençliğe hitabe gençliğin yatacağı toprağı, tutacağı bayrağı ve yöneleceği kıbleyi işaret eder. Sorumsuz yetkilileri milletin değerleriyle ve cumhuriyetle kavga etmeyi bir kenara bırakmasını, milletin gündemine dönmesini millet adına bir kez daha ikaz ediyor. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yeniçeri.